Sıcak gelişme elbette küresel enerji maliyetlerini yükseltti dedik ama bunun yanı sıra yaptırımlar da söz konusu. Şimdi Gazprom'dan BP'nin, Shell'in ayrılması vesaire birçok yaptırım var. Dolayısıyla hep ucuz diyoruz ama aslında tedarik edemedikten sonra o ucuzluk da anlamını kaybediyor.
Evet.
Belki tedarik çok daha kritik bir nokta. Tüm bu gelişmelerle bir tedarik sorunu öngörür müsünüz?
Şimdi arz güvenliği zaten özellikle bizim alanda her şeyden önemli. Yani olmayan elektriğin veya olmayan bir gazın bedelini neyle mukayese edeceksiniz? Dolayısıyla bu hizmetin, bu ürünlerin, bu hizmetlerin kesintisiz kaliteli bir şekilde gelmesi bizim birinci dereceden öncelikli görev ve yetki sorumluluklarımız altında yer almaktadır. Biz de bunun için özellikle elektrik tarafında ve doğalgaz tarafında teknik altyapıyı kapasitesini artırmak için son 15-20 yılda ciddi anlamda yatırımlar yapıldı, planlandı. Şöyle bir 15-20 yıl öncesine gittiğimizde Türkiye'de kurulu gücümüz 32 bin megawattı. Bugün büyük bir çoğunluğu %53'ü yenilenebilir kaynaklara ait olmak üzere 100 bin megawatt sınırına geldi. Bunun yanı sıra özellikle son yıllarda yenilenebilir enerjiye vermiş olduğumuz destek ve teşviklerden dolayı oradaki üretim imkanı sayıları artmış oldu. Şu anda biz %53'ünü biz yenilenebilir enerji kaynaklarından elde ediyoruz. Yerli kaynakları da koyduğumuzda yerli kömürü kastediyorum. Yaklaşık bir %10-12 civarında da oradan var. Yani yerli ve yenilenebilir kaynakların kurulu güç içerisindeki payı %65. Ama üretimdeki payı o kadar olmuyor. Çünkü hidrolik santrallerimiz, rüzgar santrallerimiz yılın her günü, her saati hep aynı seviyede üretim yapamazlar. Kurak geçtiğinde ister istemez barajlarınızda su yetersiz olursa o üretimi o kadar yapamazsınız. Bir yerde hidrolik santrallerin yakıtı orada depolanan su demektir. Rüzgar aynı şekilde. Güneş baktığımızda gündüzün işte güneşten elektrik üretebiliyorsunuz. Akşam gece nasıl yapacaksınız? Mevsimler arası fark var. Yani yazın gün uzun ve pırıl pırıl bir hava var. Güneş üretiminiz fazla. Kışın tam tersi bir durumla karşı karşıyasınız.
Fosil kaynaktan tamamen vazgeçmek imkansız belki de.
Dolayısıyla yani şu anda insanoğlu tabii bunu istiyor. Biz de yenilenebilir kaynakları azami ölçüde sisteme dahil etmek istiyoruz ama bir şekilde işte şu anda rüzgar yok, lambaları kapatalım diyemeyeceğiz. Güneş olmadığı zaman gece aydınlatmayı nasıl yapacaksınız? Mecburen klasik santraller, yani termik santralleri de sistemde tutmak zorundasınız ama orada da yeni alternatifler, yeni teknoloji arayışları var. Depolama mesela muhtemelen önümüzdeki yıllarda çok sıkça duyacağımız, işte yenilenebilirden daha fazla elektrik elde edip ve ihtiyaç fazlasını bir müddet bataryalarda depolayıp ihtiyacım olduğu zaman kullanmak bunlardan birisi. Nükleer mesela enteresan bir noktaya gidebilir.
Çünkü nükleerde bir emisyon yok. Yani bacadan herhangi bir şey atmıyorsunuz.
Yeniden bir dünyada oraya dönüş.
Dönüş olacak ve bu dünya gelişiyor, ülkemiz gelişiyor. Biz her yıl ortalama %4-5 civarında elektrik talebinde bir artışla karşı karşıyayız. Niye? Çünkü ülkemiz gelişiyor. Bakın geçtiğimiz yıl %11 büyümüşüz. Elektrikteki talep artışımız %8-9. Doğalgaz geçen sene bir önceki yıla göre %23 oranında bir artışla gelmiş. Bunların hepsini birlikte planlıyoruz. Yani vatandaşımıza fırsat buldukça anlatıyoruz şüphesiz ama teknik altyapınızı güçlü yapamazsanız istediğiniz kadar gaz üretin, onu vatandaşa iletemediğiniz kadar zaman, istediğiniz kadar elektrik üretin, vatandaşınıza iletemediğiniz, taşıyamadığınızda bir anlamı olmuyor.